Abdi İpekçi Caddesi 38 numarada yeni yerimizi açtık. Ama tabii ki eski yerimiz hala yerinde duruyor. Oraya ihanet etmedik. Daha önce biliyorsunuz siz de çekimlerini yapmıştınız. Yine Abdi İpekçi'de geçici mekanlarda 8 adet sergi yapmıştık ve onlarla çok ilgi gördük. Dolayısıyla yine biz burada da bir mekanımız olsun istedik. Bu nedenle burayı açtık. Gerçekten lokasyon olarak çok önemli bir yerdeyiz. Abdi İpekçi Caddesi İstanbul'un, hatta diyelim ki tüm Türkiye'nin en güzel caddelerinden biri. Burada olmak bizim için gurur verici. Bu arada bu mekanda yalnız değilim. Bana iki tane genç arkadaşım eşlik ediyor. Bana taze kan oldular. Dolayısıyla daha enerjik bir şekilde güzel sergiler yapacağız inşallah. İlk sergimiz Abidin Dino ile başlamayı düşündük. Gerçekten Türkiye'nin yetiştirmiş olduğu en değerli sanatçılarımızdan bir tanesi. Ünü Türkiye'nin dışına aşmış bir sanatçımız. Onunla bir sergi yapmak bizim için onur kaynağı galerimiz açısından. 3 tane koleksiyonerden topladık. Hatta 4 koleksiyonerden topladık işlerini. Bu görmüş olduğunuz salonda onun zaten desene dayalı özelliği, yaptığı işlerin özelliği desene dayalı bir yapı, strüktürel bir yapısı çok önemli desenlerinin. Her dönemden, hayatın her döneminden çeşitli iniş çıkışları belgelediği. Çünkü Abidin Bey gördüklerini değil, hissettiklerini, yaşadıklarını resmeden bir sanatçı. Dolayısıyla bu gördüğünüz salonda her döneminden çeşitli desenlerini göreceksiniz. Diğer odamızda ise Gülten Akın'ın destanını yazdığı Seyran Destanı'nı resimlemişti. 19 adet de içeriki odada Seyran Destanı'nı, yani bu Seyran Destanı da yurtluklarından ayrılmış olan, bu biliyorsunuz 1940'larda başlayan büyük göçlerin, büyük kentlere göçlerin hikayesini anlatan bir destan. O insanların yoksullukla nasıl kendi yurtluklarını terk ettikleri, yeni yerleştikleri büyük şehirlerde farklı bir sömürüyle karşılaştıklarını anlatan bir dizi resim göreceksiniz. Abidin Bey'in bu resimleri daha çok çizgilerle ve sanatsal ögelerle birleşip bize nasıl bir günce sunduğunu izleyebileceğiz burada.
Tabii bu yaşadığımız kötü günler nedeniyle biraz ismini de bu nedenle koyduk. Bize yardımcı oldu Abidin Dino. Çünkü o hissettiklerini resmeder diyorum ya, yani evrensel olan tüm felaketlerden ya da acılardan, sevinçlerden beslenerek işler yaptı. Dolayısıyla biz de ismini ona göre koyduk. Bu pandemi döneminde de insanları sanatla daha yakınlaştırmak istiyoruz. Randevuyla bize gelebilirler. Ziyaretçilerimizi bekliyoruz. Abdi İpekçi Caddesi 38 numaraya.